Kız arkadaşımla Minecraft oynamaya çalışıyoruz. Oynayamıyoruz.
Bu katla ilgili bir şey mi? Nasıl bir şey?
Bu katla ilgili bir şey.
Anlamadım.
Balkona gitmeye hiç gerek yok.
Nasıl ya?
<laughs>
Bir şey yok değil mi?
Hayır, cidden var.
Kandırdım.
Cidden yemin ederim ki sana var. Onu yerine koy. Kırma bir de. <laughs> Eşyalarımı dokunma.
Ne diyor ya?
Aa, yanlış yer. Bak ben sana sıcak soğuk yapayım mı?
Tamam yap.
Soğuksun şu an. Soğuk. Sıcak. <laughs> Çok sıcak. <laughs> Çok sıcaksın bak. Çok sıcaksın. İ- Adım at, adım at, adım at, adım at, adım at, adım at.
Ne oluyor? Aa, ya.
<laughs>
Tamam, bir şey diyeyim mi? Bu aklıma gelmişti. Bunu kırdım hatta onu kontrol etmek için.
Aa.
Ya.